Yaşıyoruz, doğru gidiyoruz demeye de gerek yok. Amerika çok daha beter o konuda. Bize de o kadarı gelmedi. Ben bir ara takip ettim. Bir tane sayfa vardı böyle birkaç milyon da takipçisi var, bayağı büyük. Amerika'da işte muhafazakarların bir sayfası. Bu konuda aşırılarla alakalı tweetler falan atıyorlar, böyle olayları falan atıyorlar. İşte 3 yaşındaki çocuğa işte annesi "Aa, benim çocuğum gay" falan diyor. İşte ya da bu tarz meseleleri paylaşıyorlardı. Okulda işte 6 yaşındaki çocuğa işte transseksüellik eğitimi falan veriliyor bilmem ne böyle. Yani ne yapıyorsunuz oğlum? Delirdiniz mi ya? Kafayı mı yediniz? 3 yaşında diyor ki benim çocuğum gay diyor lan. Senin çocuğun az önce konuşamıyordu yani. <laughs> Yeni yürümeye başladı senin çocuğun. Ne gayi, ne erkek, ne kadını, ne cinsiyeti, ne toplumsal şey. Ya ne anlatıyorsun amına koyayım? Agu bugu falan diyordu abi 2 ay önce bu çocuk. Değişik. Hanezio yok abi ya. Gitmeyeceğim. Teşekkür ederim desteğin için. Allah razı olsun. Baş tacısın. Miskin bir YouTube linki yollamış.
I like animal dicks.
Girl, cats are fine, yes, a guy, and I will not.
What the Ooh, ooh, yeah.
<laughs> Furi'nin sesi çok çıkıyor. Bu kadar ses çıkartmasın. Bu ne? The Boys'un yeni sezonu Prime Video Türkiye'de sansürlü olarak yayınlandı. Parasını verip aldığımız hizmette yine sansürlüyoruz. Çünkü RTÜK bunlara da denetim uyguluyor sevgili arkadaşlar. Prime Türkiye, Prime burada içerik yayınlayabilmek için Türkiye'den, yani RTÜK'ten lisans almak durumunda. Lisansını aldığında da RTÜK bu içeriklere direkt olarak müdahale edebiliyor. RTÜK müdahalesiyle de bu insanlar bunları şey yapıyor. Blurluyor. Buna şaşırmıyorum. Yani şu an ellerinde şey bile var. YouTube'dakilere bile müdahale edebilirler de hani uğraşamayız o kadarıyla diye muhtemelen girmiyorlar. İptal etsin lisansını. Lisansını iptal ederse de burada içerik yayınlatmazlar.
Sadece Prime sansürü uyguluyor. Başına bela almak istemiyordur belki de abi, bilmiyorum. Yoksa yani şu an mesela RTÜK yap dediğinde yapmak durumundasın bunu. Gelir çöker. Böyle bir kurum. Biliyorsunuz, anlatmama gerek yok RTÜK'ü yani. Ama saçmalığın daniskası. Yani şunun mantığını bana kimse anlatamaz ya. Ben para veriyorum. Diyorum ki ben internete gireceğim. Bak evin ortasında televizyonda falan da değil. Hadi şey yayınlara karışıyorsunuz, televizyon yayınlarına da. O da saçmalık da. Belli konular dışında. Terörizm, işte pedofili, zart zurt falan gibi konular hariç. O da saçmalık. Hadi diyelim ona karıştınız. Buraya geliyorsun. Bak evin ortasında değil. İnternete girmem lazım. Siteye girmem lazım. Siteye üye olmam lazım. Siteye para vermem lazım. Sonra bu diziyi görüp uyarılardan sonra, hani bunda çıplaklık var uyarısını gördükten sonra izliyorum. Devlet bana diyor ki sen izleyemezsin. Ya sen kimsin ya? Kim oğlum? Yani Ebu Bekir niye benim izleyeceğim sekse karışıyor ya? Bu seks artık ne bu? Şey sahnesi değil mi bu? Seks sahnesi falandır. Ya da uyuşturucu mu? Ne bu? Bu sahne. Var mı bilen? Yani ne sahnesiyle ne sahnesi? Yani sen kimsin abi? 18 yaşını geçmişim. Göt mü varmış? Göt varmış. 18 yaşını geçmişim. Parasını ödüyorum. İnternette girmişim. Hani bu her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının ulaşabileceği bir şey de değil. Ne izleyeceğime sen niye karışıyorsun? Anam babam karışmıyor bana ya. Oturmuşlar oraya, millet göt görsün mü görmesin mi? Sana ne lan? Zıbış. Git şeye bak ya. TRT'ye MRT'ye bak. TRT'de ne görsünler görmesinler onları konuş yani. Oğlum gerçekten saçmalık. Bak alıştığımız için bize normal geliyor da böyle bir grup bıyıklı adam oturup bizim evde ne izleyeceğimize falan karar veriyor arkadaşlar. Olay temelde bu. Biz delireceğim ama lan size ne? Siz niye karışıyorsunuz? Abi istersem göt izlerim, ister sik izlerim. Yani ne bileyim abi, açarım bambaşka bir şey izlerim. Ebu Bekir onaylamadı, izleyemeyiz. Ya Ebu Suud mu oldun yani başımıza böyle? Bir de tebdili kıyafet çık arada şey dizileri mizileri şey yap, denetle böyle gez zapping falan yap. Korkunç ya, gerçekten korkunç. Zaten milleti her yerden boğuyorsunuz anasını satayım. Azıcık bir taraftan salın bari de nefes alsın millet. Şimdi şey diyen de olacaktır. Millet de göt görmesin. Göt görerek mi nefes alacak? Evet amına kodumun eşeği. Ne isterse ondan keyif alacak. Onunla nefes alacak. Böyle bu yasak savunucular beni en çok delirtenler. Bak gerçekten sinirleniyorum. Yüzüm falan kızarıyor yani. Bu ara bunları bu kadar denetleyeceklerine PKK propagandası yapan selocuları denetleseler. Ya ne deneti anasını satayım ya. Göt izlemeniz yasak.
İşte pornoma dokunma. Abi dokunmasın zaten. Ben o konuda da destekliyorum ki. Sana ne milletin izleyeceği pornodan ya? Sana ne yani? Millet porno izliyormuş. Vay. Ulan yandık arkadaşlar, millet porno izliyorsa. Sanki şimdi izlemiyorlar. Hani onda zaten bütün porno şeyi Pornhub'ı yasaklayarak çözüldü de problem. Millet hiç izlemiyor. Hani izlese neler olur neler ya. 30 yaşındaki adama şey diyor gelip. Sen bunu izleyemezsin. Niye? <laughs> Abi deli misin amına koyayım? Niye? İyi yani izlemeyelim. Alıştık, normal geliyor. Bu normal bir şey değil abi. Normal olmamalı. Ya şey önerisi de bana gerçekten saçma geliyor. Çocuklar var. Tamam, çocuğu olan aile güvenli internet açar. O çocuğu olan aile giremez mesela. Yani internette uyuşturucu satıcılığı da yapılıyor. Uyuşturucu da satılıyor. İnternette abi hayatında görebileceğiniz en pis işler de yapılıyor. O zaman komple interneti kapatın anasını satayım. Böyle bir kurtuluş yok ki. Ya çocuğun neye bakıp neye bakmayacağını ebeveyn denetleyecek. Denetlemediği sürece şu anda da yapabilir zaten. Çocuk istediğini yap, istediği yere girebilir. Bin türlü pisliğe bulaşabilir çocuk. İnternette serbest bıraktığında. Ebeveyn denetleyecek, girdirmeyecek. Bizim anamız babamız değil mi? Bak şuna bak, şuna bakma falan. Annem başımızda beklerdi. Günlük yarım saat bilgisayara bakma hakkımız vardı. Böyle beklerdi <laughs> başımızda. Neyse ya. Şöyle sorun da var. Ben bilmem kurgu dizisi izliyorum. Alakasız seks sahnesi, eşcinsellik sahnesi koymak ne alaka? Bilim kurgu izliyorum. Alakasız seks sahnesi, eşcinsellik sahnesi koymak ne alakası? Abi senaristin canı öyle istemiş çünkü. Rahatsızsan diziyi izlemezsin, kapatırsın. Bu kadar basit. Bak bu kadar basit. Yani mesela ne bileyim abi, Game of Thrones'ta ensest var. Kapat izleme. Bas tuşa, kapat, başka bir şey izle. Ensest olmayan bir şey izle. Aman işte göt var, sik var. Çıplaklıktan rahatsız olabilirsin. Bak benim buna lafım yok. Efendim ben izlemek istemiyorum. Ben rahatsızım. Okey, olabilir, saygı duyuyorum. O zaman başka bir şey izle. Bunu izleme. Bu kadar basit. Bitti bu kadar. Bak vallahi tartışmaya bile gerek yok. Geçiyorsun, kapatıyorsun, bitiyor abi. En başta diyor burada diyor işte çıplaklık var. İşte olumsuz örnek değil mi? Oluşturacak davranış var. Şu var, bu var. Sen de ona göre bak, aa bunda bu varmış de geç.
Bunların böyle yapmasıyla daha çok merak artıyor demiş. Yani abi göstermelik saçma sapan şeyler ya. Vallahi tilt oluyorum. 10 yıldır bir Netflix'le başlamıştık. Yıllardır Netflix tartışıyorduk, sıra buna gelmiş. Bodrum'a son 24 saatte 20 bin araç giriş yapmış. Oh tatilciler. Hiç hayatımda bayramda tatile gitmedim. Lan ben hiç hayatımda tatile de gitmedim. Hay amınız. <laughs> Bir Bodrum'umuz yok mu chat ya? Yok, yayın aç. Bir gün yayın açmadım. Dün yayın açmadım ya. Ki bak öncesi gün 7,5 saat yayın açmışız. Chat'e şey yazmış. Kaç gündür nerede bu ya? Ulan var ya vicdansızsınız. <laughs> Acımasızsınız. Nerede ya bu kaç gündür gözükmüyor ortalıkta. Bodrum'dan yayın aç. E ne anladım? O tatilden aga bir gidip kafayı boşalt.